Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Hepiniz hoş geldiniz. Çok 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 önemli bir anı değerlendirmek üzere buradayız. Senelerdir beklediğim Hayabusa Exorcist gelsin de dedim. Çok güzel sizlere içerik hazırlayayım dedim. Ve sonunda hayalim gerçek oldu. Bugün büyük an, bugün en güzel gün. Benim için bugün bayram günü. Hem bu hesabımı alacağım hem de asıl hesabımı atacağım. Ben Hayabusa Üstadı. Sonuna kadar izlemeniz lehimle. Hadi bakalım başlıyoruz. Umarım en ucuza, en uygun fiyata çıkartırız. Ödül havuzunda bizi neler bekliyor? Neler bizimle olacak? Kagura, Yuzong, Hayabusa Granger. Biz Hayabusa taraftarıyız. Öyle değil mi canlar? Hadi bakalım. Aşağıya bakıyoruz. Egzorsistler ekibi üsse ışınlanma efekti. Bir bakalım. Aman ya Rabbi, çok güzel. Sonra Egzorsistler ekibi doğuş efekti. Oo, Hayabusa'nın ta kendisi değil mi bu? Hayabusa'nın ultisi bu şekilde. Güzel olmuş, çok beğendim. Ve Egzorsistler ekibi eliminasyon efekti. Aha, bu da Hayabusa. Sıra bende ifadesi. Bak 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 bak, şunun muazzamlığına bak be. Şunun heybetine bak be. Aman ya Rabbi. Uyanık ortak. Bu ne? Of, bu da çok iyi. Sonra bu mühürlerden veriyor. Biz yirmi. yirmiden aşağısına hadi tamam, hadi on beş de olur. on iki de olur. on de olur ama sekiz, beş verme lütfen. Bir an önce ne yapıyoruz? Etkinlik mağazasından bakın bin iki yüz vererek Hayabusa Exorcist Hayabusa kostümünü alacağız. Allah'ın izniyle inşallah. Hadi bismillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu önemli an için salavat bile getirilir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin ve sellim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil mesir. Evet, başlıyorum kesinlikle, hem de şimdi şu anda. yüzde elli indirim, yirmi beş elmas. Bir tane bastım. on verdi. ondan aşağıya verme lütfen. dört yüz elli elmas vererek on çekilişte kalıcı bir ödül garanti. Hadi bakalım.
Of! Aniden. Aman ya Rabbi. Tamam. Aman ya Rabbi. İki tane hediye birden. Bir tane kalıcı ödül varken bize iki tane birden geldi. Of, dur bakayım daha da var mı yoksa? Arkadaşlar çok güzel verdi be. Hiç bu kadar güzel verebileceğini hiç tahmin etmiyordum. Bak bir tane ondan aşağı var. Yo, bir tane daha var. iki tane. Diğerleri yirmi, on iki, on iki, on iki, on iki, on beş. Ve bir tane kalıcıyı ve bir tane daha kalıcıyı. Süper. Ne oldu? yüz altı oldu. Etkinlik mağazası bin iki yüz istiyor. Ha, şimdi bize bunlar çıktı. Bir daha çıkarsa ekstradan fazla verecek bilet. Hadi bakalım. Demet Akalın bu kostümü de kazanacağız bakalım. Aynısından verdiği için artı dokuz mühür verdi. iki yüz altı oldu. sekiz oradan yirmi. Şu an üç tane, dört tane, beş tane ondan aşağıya verdi. Sonra yirmi verdi, on iki, on iki, on verdi. Tamam dedim, bastım. Bak yine verdi. Ondan aşağıya bilet üç tane var. Güzel verdi demektir bu. on, yirmi, on, on beş, on beş, on beş. Ve bir de artı dokuz. on daha. dört yüz on dokuz oldu. Ne verdi ama? Dur bakalım. sekiz, sekiz var, sekiz var. sekiz. dört tane ondan aşağıya verdi. Geri kalanı on iki, on iki, on. on, on iki, on. Tamam. Bir on daha. Bakalım kaç elmasa patlayacak. Kaç tane ondan aşağıya verdi? bir, iki, üç, dört. Tamam, yine sıkıntı değil. Yarısını vermesin de yarısından aşağısını versin. Onun dışında ne verdi? on, on beş, on, on iki, yirmi, on iki. on daha. sekiz, yirmi. Dur bakalım. sekiz verdi, beş verdi, beş verdi, sekiz verdi. Yine dört. Tamam, yine kârdayız. Onun dışında yirmi, on iki, on, on iki, yirmi, on. Tamam. Tamam diyelim bakalım. altı yüz otuz yedi. İstenilen bin iki yüz. Yarısını tamamladık. on defa. Artı dokuz buradan kazandık. Ondan aşağıya iki tane mi var? Çok kârdayız. Çok çok güzel oldu. yedi yüz altmış üçe yükseldik. on iki, on iki, on, yirmi, on beş, on iki, yirmi. Çok çok iyi. Hadi bakalım. Kalıcı ödüllerden verse güzel olur aslında da. on iki, dur bakalım. İnanılmaz bir şey oldu. Bir tane ondan aşağıya verdi. Geri kalanı on iki, on, on, on iki, on iki, on iki, on beş, on iki, on iki. sekiz yüz yetmiş beşe kadar yükseltti. Hadi bakalım.
Artı dokuz buradan verdi. Ondan aşağıya iki tane mi var? üç tane. Tamam, yine kârdayız. Onun dışında on, on beş, on iki, on beş, on, on iki. on daha. bin yüz on beş etti. Uf, artı altmış üç. Nereden verdin sen? Sen geldin diye mi verdi? Aman yarabbi, bir de artı dokuz, artı dokuz, on sekiz ve üç tane de ondan aşağıya var. Onun dışında on iki, on, on beş, on iki. bin yüz on beş. Şimdi son on tane daha çekmem lazım. bin iki yüz olsun. Teker teker çekmeyeceğim. Teker teker kötü verebilir. Hadi bakalım. Aha bak bin iki yüz oldu. Artı dokuz oradan. Aa bak bu sefer dört tane birden, beş tane birden. Sevgili insanlar, bu sefer zarardayız. beş tane ondan aşağıya verdi. Bak sekiz beş, sekiz beş, sekiz. Onun dışında on iki, on iki, on iki, on beş. Neyse bin iki yüze tamamladık. Etkinlik mağazası diyoruz. Hayabusa'nın şu kostümünü alıyoruz. Aldık arkadaşlar. Hayaller gerçek oldu. Hayırlı olsun. Devam edeceğiz. Bitmedi. Bir yere ayrılmayın. Ne yapacağız? Alacağız. Hediye edeceğiz. Kime? Kendimize. Tekrar bin iki yüz yapmak adına başlıyorum. Verdim on. Bu arada beş bin elmasa Egzorsit kostümü almış bulunduk. Yaklaşık bilginiz olsun. Şimdi tekrar çektik. İkincisini almak daha basit olacaktır. Bence üç bin elması alabiliriz. Tabii eğer yani kazandığımız böyle özel hediyelerden hep gelirse hızlı hızlı alırız. Şimdi zararımız nedir? üç mü? üç. Tamam, güzel. on daha. Burada zararımız bir, iki, üç, dört. Kârdayız. beş zarardayız. on daha. Hmm, bu sefer iki tane. Tamam, güzel. Biraz bekleyelim. Buradan hediyelerimiz varmış. Buradan muhtemelen bilet verecek. yüz doksan çekilişe kadar yükseleceğim. Sonra zaten verecektir. on çekiliş. üç tane ondan aşağıya verdi. Tamam, güzel. iki tane yirmi mi verdi? Yok. Bir tane yirmi verdi. iki tane verse çok güzel olur. on daha.
Ha bak artı elli dört buradan. Güzel. Bunu verdiği iyi oldu. Ya şunlardan hep verse de hızlı hızlı yükselse. Artı on defa. Devam. Oo, bak bu sefer güzel verdi. İki tane ondan aşağıya. Elmasımız azaldı. Sandıktaki hediyelerimizi almaya başlayalım. Bir bilet buradan. Ya bilet ver be kardeşim. on bilet mi? Bak bu güzel oldu. Bu beni sevindirdi. O zaman bir onlu daha ateşledik. yedi yüz etti. yedi yüz kırk yedi hatta. Fazla verdi. Bir tane daha biletimiz vardı. Ne verdi? on iki. Güzel. Bir de üzerine elmas yükleyelim. Ödeme başarılı oldu. Elmasımız gelsin. Bu da ne? Ne veriyor bu? Of, bedavadan kostüm mü verdi? Hem de Link, gece gölgesi. Aman ya Rabbi. Seçtiğin koridorun kahramanına rastgele bir epik kostüm kazanabilirsin. Hesabında olmayan kostümler önceliklidir. Sıfırla dediğim zaman yeni bir kostüme geçiyor. on elmas verdiğim zaman. Peki Link bu kostüm zaten alınabilir. Yenile. Aa, o zaman onayla. Aldık. Bedavadan kostüm. Çok çok iyi be. Hem de Dragon Tamer kostümü. Değerli bir kostüm. Epik bir kostüm. dokuz elmas. Gusion varmış zaten. Ha, bunların hepsi bende olduğu için yenilemedi. Bastık bakalım. sekiz yüz doksan altı. Egzorsizler ekibi üste ışınlanma efekti. Aman yarabbi. Güzel oldu geldi ama çok geç kaldı sanki. Ve bir tane mi? İki tane. İki tane ondan aşağıya var. Tamam, güzel kârdayız. on tane daha.
üç tane ondan aşağıya dokuz yüz yetmiş sekiz. bin iki yüz olur mu? Olur herhalde. Bastım. bin yüz oldu. bin iki yüz olması için ekstradan bir şeylerin çıkması lazım. Aksi halde elmas çekeceğiz. iki tane, üç tane, dört tane, dört tane ondan aşağıya. Ve bu da dokuz zaten, artı dokuz ondan aşağıya diyebiliriz. O zaman son elmasımızda besmele çekip de başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. bin iki yüz. Aman yarabbi. Sonunda. Nasıl böyle verdi peki? Bakalım bir. Aa bak iki tane artı yirmi verdi. Sonunda. üç tane artı yirmi. Süper oldu. Aha. Ve bir tane ondan aşağıya. sekiz var. Süper. Gidelim etkinlik mağazamıza. Kostümü, hediye. Sizlere bahsettiğim Ejder'in Öfkesi hesabım ve asıl hesabım Hayabusa Üstadı. Gönder. Hayalim sonunda gerçek oldu be. Hayabusa Üstadı. Artık bol bol Hayabusa Exorcist kostümü ile videolar gelir. Keyfine bir de çekiliş yapalım mı? Yapalım. Bir tane bundan aldım. Bunları da alalım. Hemen bir hesabımıza bakalım. Gelmiştir kostüm. Onu bir profile koyalım. Aldın mı abi diyenlere hemen profile kapı gibi cevap olsun. Ee, nerede? Hediyeler. Ve geldi. Bu kostüm vardı. Ama artık suikastçı, Hayabusa, kostümler, Exorcist. Ne olmuş oldu? Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi, nasıl kımıl kımıl hareketli. Çok güzel oldu be. Vay canına. Çok yakında Hayabusa öğretici videosu da gelecektir. Sizlere söz verdiğim gibi Hayabusa'nın Exorcist kostümüyle videosunu çekeceğim demiştim. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.